Dostlar hoş geldiniz. Bir replay analizinde birlikteyiz. Tabii ben gösterirsem size. Buyurun. Chatimizden sevgili Samsa arkadaşımızın, Samsullah <laughs> arkadaşımızın gönderdiği replay analizine bak. What the... Okay. Okay. Tabii Samsa bunu bilmiyor da. Samsa bilmiyor, <laughs> abuk sabuk hareketler yapıyor. Biraz buraya mı alacak? <laughs> Oğlum çok acayip. Ligi neydi bunun? Samsa? Worker Rush da değil. <laughs> Ben Paladin çok hard analiz olmadan kısık sesle yapalım. Replay yollayınca hoca makale dolamış gibi tedirgin oluyorum. Hayır. <laughs> Lan ne olacak? Bakacağız onun yaptığına bakacağız. Ben sadece Samsa'nın ne yaptığına bir bakayım. Ondan sonra onun yaptığına da bakacağız. Fake location da değil abi. Fake. Ben önü bekledim. Şuraya alacak zannettim şeyi. Command Center'ı. Ama onu yapmadım. Onun yaptığına bakarız şimdi. Biz ilk başta bir Samsa'nın ne yaptığına bakalım. Asıl olay o. Evet sevgili dostlar, YouTube'cular like edin, subscribe olunuz ki haberiniz olsun bu tür videolardan. Her gün video geliyor YouTube kanalına. Bayağı haftanın 7 gün 7'sinde de video geliyor. Abone olunuz, like olunuz, zilleri çalınız. Twitch'te twitch slash yapıyoruz canlı muhabbeti. Kalkın gelin, hafta içi her gün buradayız şimdilik. Bakalım neler oluyor sevgili Samsa. Samsa bunun ligini bir hatırlatsana bize. Silver diye isim var ama. Radamet hoş geldin, ne yapıyorsun? Şimdi 20 gaz alacaksın büyük ihtimal. Evet sevgili dostlar. Bu yanlış replay olabilir. Hadi bakalım. Silver. İyice seni izliyorum. Eyvallah. Bir iş görüşmesi yaptım. Dün 4 saat. 3 tane ayrı mühendis takımı. Sonrasında da CTO ile görüştüm. 4 saat. Pardon, ne 4 saat ya? 5 saat. 2'de başladı, 7'de bitti. 5 saat ya. Virüs ne yapıyor? Tutmadı tabii diğeri. Anladın mı? <laughs> Şey lades gibi ya böyle aklımda. Ama gayet eğlenceliydi bu oyun. Evet sevgili dostlar. Bakalım. Beni de yasakla. <laughs> <laughs> What? Bak şimdi sen bunu gördün. <laughs> Tamam mı? Buna nasıl bir tepki veriyorsun şu anda? Bunu merak ediyorum. Kral. Kral, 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 kral. İkinci layer, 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 layer. Heh, heh. Güzel. Larva. Kral. Inject. Inject. Bakıyorsun şu anda buraya. Senin kamerandayız. Larvanı harcadıktan sonra yaptın onu değil mi? Kral. İşte bu. İşte bu. Inject'i, inject geldi. Larvanı harcadın. Ondan sonra şey yap. Süper. Süper. Bu gidişle benden beden diliyle yayın. Evet abi. <laughs> Konuşamıyorum. YouTube'dakiler diyecek ki ne oluyor? Bizim şu anda kanalda kanal puanları var. Lambda Coin. Bu Lambda Coin'le istediğin kelimeyi yasaklıyorsun. Eğer ki ben o kelimeyi kullanırsam senin bir jokerin oluyor. Bir 5 dakika içerisinde. O jokerle şey yapabiliyorsun. İşte diyebiliyorsun. Diyorsun ki abi benim replay'im var. Benim replay'imi şey yap. Jokerimi harcıyorum şu anda. Ben onu şey yapmak zorunda kalıyorum yani, anladın mı? O anda ne yapıyor? Oyun oynuyorsam oyunun sonunda sonrasında sen ne istiyorsan onu yapıyoruz yani. Olay o. O yüzden burada virüs arkadaşımız sürekli kelime yasaklamaya başladı durduk yere. Bir seferde bir tane kelime yasaklayabilir chat. Ebesinin nikahı o zaman yani burada 100 kişi olsa 100 tane <laughs> kelime olmasa işte Enes'in dediği de o yani. Ben böyle anlatacağız. Inject. Beyler Worker Rush ile yaramıyor ve mikrolu bile denedim. E ben ne yapacağım? Save yok, bir şey yok. Kahve isterim artık. Hayırdır inşallah. Fatih Terim'e dönersin. Evet. <laughs> Oğlum şuradan şey yap. <laughs> Kaç tane yapıyorsun? 7 tane drone şey yaptın. Roach yaptın. Ling Rush nasıl yapılır diyor. Abi ben Discord'da da dönmüş öyle muhabbet. Yani Ling Rush dediğin şey yani herhangi bir şeyin rush'ı, yani başka hiçbir şey yapmıyorsun. Ling yapıyorsun ve gidiyorsun saldırıyorsun. <laughs> Yani bu çok komplike bir şey değil yani.
Gayet güzel. 7 tane roach süper. Süper. 7 tane güvenlik roachlarını yaptın. Şimdi drone'luyorsun. Öttür öttür drone'luyorsun. Mükemmel. Erken biraz. Erken biraz ama olur. Olur. Şu an 60'ın üzerindesin.
Metamorphosis.
Yani o 66'ya bir gelsin ondan sonra. Şu anda hala larvam var. Aa. Ne oldu, çalışmadı? Hayırdır inşallah. Larva şeyini bastıracaktım da. Ayarlarız. Larvam var. Samsa. Larva.
Larva! Evet, böyle devam edelim mi? <laughs>
Mutation complete.
Marine Rush ile elmas olan tek kişi olabilirim. <laughs>
GM alanı var diye. Ya amacın GM olmaksa evet.
Mineral field depleted.
Evet evet, larva larva larva. Samsa evet, birazcık larvayı harcayacaksın ya. Bu larvayı harcadığın anda kralsın, ben sana söyleyeyim. Çünkü bak para var, supply da var. Yani yalnızca senin hatırlaman bunu yani, anladın mı? Şey yapma bu larva harcamada. Benim sana tavsiyem şu. Ya da zor oynayan herhangi bir arkadaşa. Hani ben şimdi biraz önce larvayı harcadım. Biraz bekleyeyim larva çıkar gibi düşünme. Çünkü larva üretimi birçok şeyden oluyor yani. Doğal, ya bak 3 tane hatchery'in doğal bir şekilde larva üretiyor. Şu anda üretmiyor mesela. 4 tane çünkü şeyim var. Ben niye Terran overlay'indeyim ya? Zerg overlay'ine geç. Hah. 4 tane larva var şu anda. Burada 4 tane larva olduğu için bu otomatik yani hatchery larva üretimi olmuyor. Bitti yani. Larva üretmiyor şu anda. Öyle olunca ama inject üretiyor. Inject geldiği zaman bir 3 tane daha koyacak bunun üzerine. 4, 4 olan 7 olacak mesela. Şimdi 3 tane ayrı hatchery. Burada dördüncüyü yapıyorsun. Daha ileride late game'de 5. base, 6. base falan filan olacak. Hepsi birden farklı farklı zamanlarda sürekli larva üretiliyor. Dolayısıyla senin larvan sürekli olacak. O yüzden elini şuna alıştır. Benim klavyem var mı burada? Niye benim klavyem yok? Şöyle yapayım istersen. Gel. Aa, ben açmadım ki klavyeyi. Doğru doğru, dur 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 dur. Dur geliyor dur. Dur kal bende dur. Hah geldi. Şurada da var mı? Varmış. Bak. Klavyede elini şuna alıştır. Hatchery key neyse benim space. Ben dronelayacağım zaman şöyle yaparım. Sürekli.
Hatchery select drone. Hatchery larva drone. Anladın mı? Bak. Şey görüyorsun. Sürekli el burada. Sürekli bu. Sürekli bu. Ben buna kendi kafamda böyle şey diyorum. Tır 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 devam abi. Tır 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 devam. Anladın mı? Sürekli devam. Eğer ki ünite yapacaksam o zaman şu. Roach yapıyorsam mesela. Hydra bu. Anladın? Zergling bu. Basılı tutuyorum çünkü. Vırrrrt diye hepsini yapıyor. Overlord, Overlord, Overlord. Hydra, Hydra, Roach. Sürekli abi. Sürekli, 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 sürekli devam. Yani anladın mı? Creep yapıyorsun, inject yapıyorsun ama sürekli arada devam. Arada devam. Onu tavsiye ederim. Çünkü sürekli bir larva olacak yani, anladın mı? Sürekli bak yani şu anda 9 tane larva duruyor. Ve gereksiz yere larva cap durumdasın yani. Hatchery'lerin larva cap durumda. Ha şimdi harcadın. Hani larva harcamayı şey gibi düşünme. Belli bir zamanda yapılacak makro cycle'ında bir şey gibi düşünme. Anladın mı? Larva harcama sürekli olacak bir şey. Diğer makro elementleri aralarda olacak şeyler. Larva harcama sürekli. Sürekli. Bunu yapmaya başladığın anda supply bloklarda göreceksin kendini. Çünkü çok hızlı progress edecek şeyin yani. Ekonomim ve ünite yapma şeysi. Süper abi. Şu an bakar mısın yani? Bak bak bak. Bak şuna bak yani. Başka hiçbir şeye bakmaya gerek yok yani. Şu an 3'e katla. 3'ten daha fazla yani. Anladın mı? Neredeyse. Ha, evet 3'e katladın. Ya neyse 40 gibi gördüm. Anladın mı? Baya yani 3'e katlıyorsun şu anda neredeyse. Gayet güzel. Gayet güzel. Drone'lamaya devam ediyorsun.
Mineral field depleted. Mutation complete.
Ne kazandın o? 3'te 1 ne ya? Ha şey mi? 3 maç yaptım bir tanesini mi kazandın? Geçmiş olsun. Bak bir de şu var. Bunun nedeni ne biliyor musun? Şimdi drone'un supply'ı 1. Drone harcadığın zaman, drone yaptığın zaman larvadan birer birer supply artıyor. Dolayısıyla oyun başlarında böyle çok çok sekteye uğramıyorsun. Çok supply block kalmıyorsun. Çünkü drone çok fazla supply heavy supply harcayan bir şey değil.
<laughs> Drone sürekli şey yapan bir şey değil. Supply'ı çok hızlı arttıran bir şey değil. Ama ünite yapmaya başladığın anda abi o supply ikişer ikişer artıyor. Neden? Roach ve Hydra yapıyorsun. Roach da Hydra'da iki supply alıyor her biri. Yani 4 tane Roach yaptığın zaman 8 supply'ın oluyor. 8 supply arttırmış oluyorsun. Dolayısıyla şunu kafanda tutmanı tavsiye ederim. Makro şeyde, makro cycle'larında hani şeyin var ya mesela diyorsun ya 44 drone'a çıkacağım. Güvenlik roach'larını yapacağım. 66 drone'a çıkacağım. Ondan sonra Hydra bilmem ne yapacağım. Ondan sonra 80 küsüre çıkacağım. Sonrası ünite. Sonrası ünite dediğin anda hah bak 80'i gördün ya burada. Burada 84'ü 85'i gördün yukarıda. Hah okey. İlk yapacağın şey kendine şöyle bir 4-5 tane overlord yap. Bir anda. Anladın? 4-5 tane overlord'u bir anda yap. Neden öyle? Çünkü 1, 2, 3, 4 tane hatchery'yi injectliyorsun. Injectlenen hatchery'ler 3 ekstra larva getirir. 4 tane hatchery. O her bir 30 saniyede her bir hatchery 6 tane getirecek. 4 tanesi 24 tane larva gelecek. 24 tanenin 24'ünde hepsini birden harcasan 48 supply'a ihtiyacın var. Değil mi? Dolayısıyla 48 supply'lık boşluğa ihtiyacın var ki doldurabilir onu hemen harcayarak o larvayı. Dolayısıyla yap abi, 4-5 tane yap. Anladın? 5 tane zaten 40 tane 40 boşluk getirecek sana. Ünite yapmaya başladığın zaman şöyle bir yani 3'er 4'er tane yap Overlord'u yani. Anladın mı? 3 tane 4 tane yap. Sonra ünite yardır. 3 tane 4 tane Overlord yap. Ünite yardır, zaten 200'sün o anda. O supply block ben yani Diamond'a gelene kadar supply block'ta hiç uğraşmadım. Anladın mı? Supply block'lar oldum olmadım kafama göre. Ondan sonra Diamond'da oynarken şey yaparsam şey yaptığımda supply bloklara dikkat etmeye başladığımda dedim ki focus egzersiz yani, anladın mı? Ben bu maçı kazansam da kaybetsem de hiç fark etmez. Ben dedim şey yapacağım. Abi A-move'da gönder gitsin. Bırak. Hallederim. Hiç bakmana bile gerek yok. Senin işin o değil. Tamam olur. Şu anda max'sin zaten. Şöyle düşün. Bu arkadaş bu iki tane Battle Cruiser'la seni böyle haraslamaya şey yapmaya çalışacak ya. Bakar mısın yani? <laughs> Şuna bir bak yani. Şuna bir bak.
Anladın mı? İki katından daha fazla şu anda supply'ın. Dolayısıyla bu ordu buraya gelecek. O zaman bu iki tane Battlecruiser ne yapacak burada biliyor musun? Pıtı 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 pıtı. Aa, 2 dakikaya anca öldürürsün spawning pool'u. Anladın mı? O zaman ne yapacak? Bu iş iyiye gitmiyor. Diyecek bunları jump edecek buraya. Bırak onlar sana gelecek. Merak etme yani. Evet.
Mineral field depleted.
Neyi uyardın hiç görmedim. Chat'te ne oldu?
Our drones are under attack.
Ha eyvallah eyvallah.
Under attack.
Çok sıkıntı değil ya. Çok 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 aşırı spamlemiyorsun çünkü yani hani.
Mineral field depleted.
Bazısı çünkü her kelimeyi hakikaten şey yapıyor. Kelime enter, kelime enter, kelime enter yapıyor. Eyvallah bu arada Jacobs'um uyardığın içinde. Ha, abi gitmen lazım ama şu anda Samsa. Şimdi gitmen lazım. Bekliyorsun şu anda. Şu anda 200'sün. Artık gitmen lazım. Kelime neymiş? Kelime mi kaldı? Kaçıncı dakika? 16 dakika oldu. Ultima'dan gelen. <laughs> Eyvallah. O biraz da koduna bağlı. <laughs> Ay. Evet sevgili dostlar. Şimdi Terran
Mineral field depleted.
Surprise, motherfucker.
<laughs> 200'lük ordu var karşısında şu anda. Aa. Tam sen ne yapıyorsun? Creep spread'ine bakıyorsun. Orduya baktın. Orduya baktın. Bırak dilediğini yapsın. Abi sen şeyine bak, upgrade'lerine bak. Mükemmel ya. Bak Hive'ı da hazır. Aynı hızla devam edecek şimdi. Kral ya. Mükemmel. Hayırdır inşallah.
Our drones are under attack.
Bırak bu şey yani panik bu. <laughs> Anladın mı? Bu yani yola cevap. <laughs> Bu şu anda Samsa'nın bu şeyini izliyoruz yani. <laughs> Neyin geyiğindesin Terran? Terran! Yikes. 0 SCV ile yaşamaya çalışan binasını kaldırıp götürecek mi bir de? Ey yavrum ey. Gayet güzel abi. Bırak. Sen bir ama bir bak base'in ölüyor şu anda. <laughs> Anladın mı? Tamam anladım. Çok keyif alıyorsun şu anda. <laughs> Çok şahane.
Abi base'ine bir bakaydın yani. Hani. Tam olarak biraz önce bahsettiğim şey buydu yani, anladın mı? Bırak. Aslında bak, bırak yani. Bakmana da gerek yok. Burayı bir temizle. Zaten 200'sün şu anda yani.
Cluster is under attack.
Ama o larvayı harca. Ha, yeni yeni şey yap. Ha, bunu bir öldür. Ondan sonra tamam, başka bir yerde bir şey var. Güzel, bulursunuz. Şimdi bir geri dön şeyine. Aa, gitti. Kendisi mi çıktı? Başka bir yerde binası var mı? Var. Bak. <laughs> Aa. <laughs> Evet. Evet, gayet güzel. Bu yanlış bilmiyorsam Silver League. Samsa şu anda chatte mi diyeyim bilmiyorum. Bayağı da ses çıkmıyor. Ben Silver League diye hatırlıyorum. Evet, Samsa'yı tebrik ediyoruz. Bence çok iyi bir makro. Yani bu makroyla net plattasın yani, anladın mı? Tık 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 gideceksin platinum. Belki hala platinyumdadır. Bilmiyorum. Şu an söylemedi yani chatte mi değil mi? Evet, umarım yararlı olmuştur. Gayet güzel. Gayet güzel. Öyle hani şey değil. Öyle çok çok büyük bir yavaşlık yok. Buradayım Silver. Eyvallah. Bak aynı şekilde devam et abi. Net plat. Anladın mı? Platinyum'a geldiğinde şeyi konuşacağız. Ordu kompozisyonunda birazcık konuşacağız. Hafif bir scout. Çok az yani. Onu konuşacağız. Ondan sonra bu makroyla yani. Bu makronun bir tık üstü şu. Bir tık üstü ne biliyor musun bak. Şeyi Infestation Pit'i yaparken yani yaptın. Bitti. Hive'ı başlatırken Lurker Spire. Tamam. Bir tık üstü o. Hive geldi mi? Üçüncü level 3 upgrade'ler, Lurker upgrade'leri ve artık Roach yapmama, Hydra Lurker'a geçme. Anladın mı? Çünkü Lurker'lar orduda Roach'ların yaptığı işi yapıyor. Tanklıyor ve armored yani. Dolayısıyla artık Roach'a vereceğin gaz Lurker'a vereceksin. Bir tık üstü o. Platinum'da onu da yaptığın zaman artık böyle şey kalıyor yani, anladın mı? Böyle hani efendime söyleyeyim çok hava gidiyorsa o kadar fazla lurker yapma, anladın mı? O onlara geliyor yani. Onlar zaten geldiğin zaman platta şey yapacağız, konuşacağız ya, ama Platinum'a çok rahat gelirsin bu makroyla. Aynı şekilde makroya devam et. Bu şey injectler, creep spreadler. Gitgide şeyi fark edeceksin bunu yaptığın zaman. Bunu pratik ediyorsun ya. Maç kazanmak falan önemli değil. Zaten kazandığın maçların sayısı yüksek olacak. Bak lurker kullanmak zor diyorsun ama bak şimdi şöyle bir şey olacak. Sen bunu yapa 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 gitgide artık burada işte dronların fazla olacak. Buraya drone transferi yapacaksın. Yeni base'lerini açmaya başlayacaksın. Inject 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 creepler creepler. Artık gitgide çok hızlanmaya başlayacaksın. Tek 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 inject larva inject larva inject larva inject, anladın mı? Bütün her şey çok hızlanmaya başlayacak. O zaman ne olacak biliyor musun? O zaman lurker'ı kontrol etmeye zamanın kalacak.
Anladın mı? Tık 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 her şeyi hallettin. Geldin buraya Lurker Burrow. Ondan sonra A-move zaten. Anladın mı? Ben yani Lurker'ı mikrola falan demiyorum. Disruptor'ı varsa çıkart, kaçır, geri, öyle bir saçma gibi ya da Viper'lar falan. Hiç gerek yok yani. Lurker'ı ağzına sok baba. Anladın mı? Getir ağzına ordunun. Burrow geçmiş olsun. A-move. Ondan sonra yine supply'a bakacağız. Yine aynı şeyi yapacağız yani, anladın mı? Olay o. O yüzden bu makro oyununu sürekli tekrarlaman çok önemli. Çünkü practice, practice, practice. Anladın mı? Gitgide daha hızlı yapmaya başlayacaksın her şeyi yani. Eyvallah. O zaman umarım yararlı olmuştur. YouTube'daki arkadaşlar like edin, subscribe olunuz ki haberiniz olsun bu tür içeriklerden. Onun dışında twitch.tv/lambacd'deyiz. Kalkınız geliniz, canlı muhabbetimize katılınız, takılınız. Discord'da replay analizleri şeyimiz var. Sizin de replay'iniz varsa drag and drop atın, takılalım. Görüşmek dileğiyle.
Bye. <laughs>